Merhaba arkadaşlar, umarım keyfiniz yerindedir. Yakın zamanda üniversite sınavı gerçekleşti ve yakın zamanda sonuçlar açıklanacak ve buna bağlı olarak farklı tercihler yapılacak öğrenciler tarafından. Bu aralar farklı bağlamlarda sorular alıyorum bu konu üzerine. O yüzden onları irdelemek istedim. Öncelikle bu toptan bir sınav. İşte yaklaşık 3,5-4 milyon insanın girdiği ve sadece işte senede bir kez gerçekleşen ve bunun sonucunda senin belki 40-50 yılına tekabül edecek bir iş hayatında önemli bir faktör sunacak bir sınav. Ve bu şekilde düşündüğün zaman bu çok stres yaratan bir şey öğrenciler üzerinde. Öncelikle şunun bilincinde olmak gerekiyor. Senin mutlu bir iş hayatına sahip olman veya seni mutlu edecek bir ekonomik düzeye sahip olman lisansta okuyacağın bölümle direkt alakası yok. Burada birçok parametre işin içine giriyor. Kendini önceki lisansta ne kadar geliştirdin, ne tarz bir yerde çalışıyorsun, hangi ülkede çalışıyorsun, çalışma ortam koşulları nasıl vesaire gibi birçok parametre var. O yüzden bunlar biraz daha işin uzak kısmındaki taraflar. Daha yakın gelecekteki unsurlara odaklanırsak önemli şeylerden bir tanesi bunu bu kadar her şeyin temeline oturmaktan biraz çıkabilmek. Bunu böyle demesi kolay. <laughs> Yani işte hepimiz üniversite sınavına girdik ve bu süreci çok fazla böyle önemsiyoruz ve buradaki aldığımız puan bizi sanki tanımayacakmış gibi, yani bizim başarımızın direkt bir unsurmuş gibi biletme gafletine düşüyoruz. Ama aslında bu sadece dediğim gibi basamaklardan sadece bir tanesi. O yüzden bu üniversite sınavında aldığınız puanla tercih yapacağınız ve istediğiniz yer arasında direkt bir korelasyon kurmak zorunda değilsiniz. Ne demek istiyorum? Eğer cidden çok istediğiniz bir bölüm varsa, mesela bu bir temel bilim olabilir. Ve temel bilimlerin puanları genelde düşük bölüme ve üniversiteye göre değişmektense. Sizin çok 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 iyi bir puan almanız, yani Türkiye'de derece yapmanız bu bölümleri seçmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Tamamen bu üniversite puanları daha önce işte sizden bir sene önce veya işte 5 sene önce kümülatif bir şekilde hangi insanların hangi puanlarla hangi üniversite ve bölümleri seçtiğinden ilgili değişen bir şey. Yani tamamen herhangi bir trendle bütün insanlar işte 5 sene üst üste biyoloji yazmaya başladı. Bütün Türkiye dereceli insanlar. Biyolojinin puanları bir anda sıralamaları çok yüksek derecede artmaya başlayacak. Bu demek değil ki biyoloji bölümleri daha iyi kaliteli insanlar geliştirmeye başlayacak veya bu değil ki buradan mezun olan insanlar daha fazla para kazanacak ve daha mutlu olacak. Bu tamamen bir önceki mezundaki olan insanların aldığı puanlarla ne seçtiğiyle orantılı bir şekilde gerçekleşen puanlamalar. O yüzden bunlara indeks olarak karar vermeniz ve hayatınızı buna indeks olarak biçimlendirmeniz bence çok yanlış ve tamamen tersi sizi strese sokacak bir şey. O yüzden aldığınız puanın dışında bence öncelikle işte ne gibi bir yaşam, çalışma alanı, ne gibi yetenekler vesaire sizi mutlu edecek, bunun üzerine bence düşünmeniz. Eğer buna rağmen istediğiniz bölüm eğer sizin puanınızın tam tutturmuyorsa o zaman da başka alternatifler. Birincisi, sınava tekrar hazırlanabilirsiniz. Bu yine çok öznel bir şey. Herkesin sosyal ekonomik durumları aynı değil ve böyle bir yükün altına giremeyebilir veya ailesi bunu destekleyecek gücü olmayabilir. Eğer ama böyle bir şansınız varsa bence sınava tekrardan hazırlanmak ve cidden istediğim bir alana, istediğim bir bölüme veya üniversiteyi tutturana kadar bir daha bir sene çalışmak bence çok mantıklı. Çünkü beğenmeyeceğin, istemeyeceğin bir şeye sırf üniversiteye gideyim diye okumak sana şöyle bir dezavantaj sağlayacak. Birincisi, o bölümde başarılı olma olasılığın çok düşük. Çünkü üniversite, sınavlar, o tempo vesaire çoğu zaman ağır oluyor ve bunu böyle istemediğin bir bölüm okuyarak işte sadece sınavlara geçeyim ve mezun olayım gibi bir psikolojide yapmak çok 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 zor bir şey. İkincisi, senin mezun olacağın bölüm üzerine bir alanda iş bulma ihtimalin çok yüksek ve böyle bir şey yapacağın sürede senin 40 ve 50 yıllık bir yaşam sürecinden bahsediyoruz. Yani orada kaybedeceğin, sınava tekrar hazırlamak için kaybedeceğin 1 veya 2 senelik bir şey o 50 yıla vurduğumuzda aslında hiçbir şey olmuş gibi durmuyor. O yüzden ne kadar eminsen isteyeceğin yerde onun için uğraşmak ve gerekirse bir iki sene fazladan sınava girmek bu bağlamda aslında sana bir kayıp değil, tam tersi bir kazanç sağlamış oluyor. Diğer alternatiflerden bir tanesi ise işte farklı yatay ve dikey geçişler var. Sen bir bölümü istiyorsun ama diyelim o bölümü tutamadın ama hala üniversite tutacak bir puanın var ve aşağı yukarı o bölümü de seviyorsun, aşırı neşirsin. Diyelim ki o bölümle istediğin kadar bir hoşnut sağlamadın. İşte ilk sene okudun, hazırlığı okudun vesaire.
Eğer derslerini sıkı tutarsan yatay geçişten belki istediğin bölüme geçme şansın olabilir. Bu güzel bir alternatif. Yani üniversite sınavında tekrardan hazırlamaktansa işte bir yıl, iki yıl o süreci üniversite sınavı vermektense direkt okuldayken derslerini halihazırda işte ilk seneyi almışken ve birçok ortak ders olduğu için diğer bölümlerle onu böyle daha az bir sene kaybederek yapma şansın olabilir. Ve de okulun içindeyken aslında cidden anlayabilirsin. O bölüme bir isteğin var mı? Daha iyi oradakilerden konuşabilirsin. Normal rastgele onların derslerine girebilirsin. Kısaca üniversitenin içerisinden o süreci götürmek de bir opsiyon olabilir. Onun dışında işte biliyorsunuz dikey geçişler var. İşte farklı üniversitelere geçebilirsiniz aynı bölümünüzden. Bu tarz alternatif var. Diyelim işte hocalarınızı sevmediniz, akademik kadroyu sevmediniz veya işte size o okul kampüsü hitap etmedi vesaire. Bu basamağı gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında tamamen istediğiniz bölüm tutmasa da farklı okullarda bazen bölüm isimleri farklı olabiliyor veya da bölümler birbirine çok yakın olabiliyor. O yüzden ortak ders olabilir. Siz o hissettiğiniz açıklıkları, kayıpları, farklılıkları yaz stajları yaparak veya işte bazen farklı okullardan ders alarak veya online ders alarak tamamlayabilirsiniz. Kısaca bu bağlamda yapabileceğiniz farklı alternatifler var. Yani tamamen sizin bir sınavdaki performansını ölçen bir şeyden kaynaklı, düşük almanızdan kaynaklı yani demoralize olmanıza gerektiren bir şey yok. Bu işte 18 yaşında küçük yaşta bize biçilen çok büyük bir stres ve herkesin aynı şartlarda olmama ihtimali olabiliyor. İşte kimileri işte devlet okulunda olabiliyor, özel okulda olabiliyor, farklı dershaneye yardımlar alabiliyor ve bunu çok daha küçük yaşta başlayabiliyor. Kimilerin bu ortamı olmuyor ve sadece işte bir senede bazen hazırlanmak süreçleri olabiliyor. O yüzden mesela derece yapan bir insanın 10. sınıftan beri çalışmaya başlayıp işte 2-3 senede o derece yapacak potansiyele getirmesi kendini, siz kendinizi diğer taraftan düşündüğünüzde işte bir senelik sınava hazırlanıyorsunuz. O yüzden ekstradan bir iki sene daha üniversitesine hazırlamak aslında aynı şey olmuş oluyor. Aynı süreci kullanıyorsunuz. Kısaca kendinizi böyle aşırı bir strese sokmaktansa sadece bir sınavın sonucuna nazaran daha çok ne istediğinizi, ne okumak istediğinizi üzerine kafa yormanız bence daha mantıklı. Ve bunun için de birçok kişiye ulaşabilirsiniz. İşte gidin o üniversitedeki hocalarla konuşun, bölümdeki sorumlu kişilerle konuşun. Daha önceden mezun olmuş ve hala okumakta olan insanlarla konuşun. Bazen çünkü şeyi de görüyorum. Mesela evet, öğrenci çok güzel bir derece almış ve işte mühendislik istiyor. Sonra bunu ama böyle iyice araştırılan kaynak değil. Sadece mühendislik diye bir kavram popüler olduğu için bizim ülkede ve derecesi de yüksek olduğu için o bölüme gidiyor. Ama okumaya başladığı zaman Bu bölümden mümkün olduğunca uzak kalmaya başlıyor ve hiç sevmiyor vesaire. Bu sefer de şey görüyorsun aslında, o kadar çalışması lisede vesaire tamamen bilinçsizce bir tercihten kaynaklı heba olmuş olabiliyor. O zaman yine zaten 2-3 sene bir daha hazırlanmaya başlıyorsun. Bu sefer daha uzak kaldığın için o tempodan hazırlanmak aslında daha da uzun sürüyor. Daha da enerjini kaybediyorsun, motivasyonu kaybediyorsun. Daha kötü olabiliyor. O yüzden sizin puanınıza bağlı olmadan bence cidden iyi bir tercih yapabilmek için mümkün olduğunca araştırmak çok önemli. Yani sadece kulak dolgunluğundan, o bölümün ismiyle hareket etmek çok mantıklı bir şey olmuyor. O yüzden mümkün olduğunca gidin, mümkün olduğunca departmandaki insanlarla, daha önce okumuş insanlarla konuşmaya başlayın. Diğer parametrelerden bir tanesi de bence bunu biraz daha lisansı bittikten sonra anlıyorsunuz veya daha yüksek lisans doktora yaptığınız zaman. Lisans daha çok okumayı öğrenmek üzerine inşa edilmiş bir sistem. Yani sen çok nadir birkaç bölüm dışında lisanstan mezun olduğunuz zaman o lisanstaki yapmanız gereken mesleği icra edecek aslında altyapıya sahip olmuş olmuyorsunuz. O sadece size o altyapıya sahip olmak için gerekli olan materyalleri veya insanlara veya unsurlara ulaşmanızı kolaylaştıracak bir serüven olmuş oluyor. O yüzden siz ileride çok daha farklı bir meslek yapabilirsiniz. O yüzden belki o lisanstaki bölümünüzü daha fazla donanım elde edecek bir alan olarak, stratejik olarak da kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum. Siz akademik istiyorsunuz ve akademide herhangi bir alanda çalışmak istiyorsunuz. Siz bunu mesela bir fizik bölümü okuyarak çok daha sonradan farklı alanlardaki eksikliğinizi kapatarak işte yüksek lisans da olsun, doktor da olsun o alanda aslında uzmanlaşacak bir altyapıyı kendinize oluşturabilirsiniz. O yüzden aslında lisansta direkt neyi okuduğun, işte kimya mı okumuşsun, matematik mi okumuşsun vesaire çok önemli olmuş olmuyor. Ve bu için birçok bölüm için de geçerli. Yaptığın stajlarla kendini tamamlayabilirsin. Yaptığın müfredat dışındaki okumalar olabilir bunlar vesaire. Ve yine aynı yere gelmiş oluyoruz. Yani böyle ne kadar bu sınav çok önemli bir şey olsa da bu kadar kendinizi yıpratacak bir algıya sokmanıza ihtiyaç yok. Çünkü birçok alternatifler var. İşte yatay geçişler, dikey geçişler, sınava bir daha hazırlanmalar, müfredat dışındaki stajlarla veya kitaplarla kendinizi tamamlamalarınız, farklı insanlarla network oluşturup onlardan yardım almanız gibi unsurlar söylenebilir.
Onun dışında benim diyeceklerim bunlar. Yani kabaca bana sorulan sorulara cevap vermek istersem bu şekilde bütünlerim. Onun dışında başka sorunuz varsa bana yazabilirsiniz. Bir sonra görüşmeye kadar sağlıcakla kalın.